Efendim merhaba sevgili seyirciler. Efe Geziyor programı başlıyor. Artık yeni yayın döneminde Efe Geziyor tekrar kaldığı yerden devam ediyor. Tabii kısa bir ara vermek zorunda kalmıştık. İşte hastalıklar, efendim söyleyeyim işte gezmekler, tozmaklar diyelim artık. Böyle sıkıntılardan, güzelliklerden geçtikten sonra neredeyiz? İlk programımız Manisa Sarıgöl'deyiz efendim. Sarıgöl nüfusu 36 bin nüfusu. Denizli'ye 80 kilometre uzaklıkta. Tabii Sarıgöl'de neler yetiştiriliyor? Tabii ki önce şöyle Sarıgöl'de tabii üzüm cenneti, çekirdeksiz üzüm cenneti. Burada insanlar bu üzümleri sevgilisi gibi davranıyorlarmış. Tabii ne yapalım? Hiç bekletmeden Ümit kardeşimle beraber Sarıgöl'e doğru ilerleyelim. Evet efendim, Manisa Sarıgöl'de gezimiz devam ediyor. Efe Geziyor devam ediyor. Tabii biz Sarıgöl'de hemen bir esnaf arkadaşlarımızı bulduk. Önce bir röportaj yapalım. Efendim merhaba.
Merhaba abi, hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyim?
Tayfun Erbay.
Tayfuncuğum, Sarıgöllü müyüz?
Evet abi, Sarıgöllüyüz.
Ne işle meşgulüz?
Valla lokanta sektörü. Hani yemek üzerine bizim.
Hı hı.
Genellikle ev yemekleri.
Evet.
Artı öğrenciyim kendim de. Isparta'da yapı denetim inşaat bölümünde okuyorum.
Hı hı. Yani yaz sezonu olduğu için buradasın.
Evet, babaya yardım gibi yani.
Babaya yardım ediyorsun. Peki bizi Sarıgöl'ü anlatın derseniz neler söylersiniz Sarıgöl hakkında?
Abi Sarıgöl küçüktür ama aynı zamanda güvenilir bir kenttir. Hani Olaysızdır. Allah'a şükür öyle bir sıkıntı yaşamayız hiç.
Hı.
Artı üzüm sezonunda yani üzümün başkenti de diyebiliriz burası için.
Evet, yani üretim burada çok sevgili seyirciler. Tabii bu üzüm çekirdeksiz bir üzüm değil mi?
İkisi de var abi.
İkisi de var.
Evet.
Yani biri öbürü neydi?
Bir de çekirdekli de var.
Hı hı, çekirdekli. Yani burası
Kırmızı veya aynı zamanda yeşil fark etmiyor yani.
çoğunluğu ihracat galiba değil mi?
Evet.
Peki siz bir lokantacı esnaf olarak Sarıgöl'ün en güzel yemeğini,
Valla
yani tanıtım bir yemeği var mıdır? Sarıgöl özel. Mesela bazı yerlerde diyorlar ki işte keşkek var, göveç var, pide var. Siz de Sarıgöl'ün veya buraya gelen bir vatandaş ne yiyebilir Sarıgöl'de?
abi genellikle pideyi tercih ediyorlar. Hani mesela bizim şöyle söyleyeyim festival vesaire öyle etkinliklerimiz olduğunda genelde pide ön planda oluyor bizim.
Hı hı.
Ama hani öyle direkt söyleyebileceğim bir şey şimdi pek aklıma gelmiyor. Hani aşçımız isterse aklına geliyorsa aşçımız da belki bir şeyler söyleyebilir yani.
Onu da konuşturalım diyorsunuz. Peki çok teşekkür ediyorum verdiğin bilgilere. Buradan böyle istersen bir sevdiklerine bir selam söyle.
Valla tüm akrabalarım burada gerçi ama hepsine selamlar söyleyeyim buradan.
Peki çok teşekkürler. Hayırlı işler.
Size de kolay gelsin abi.
Evet efendim, sizi tanıyabilir miyim?
Önce hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Emin Cesur.
Nasılsınız? Maşallah Emin abi hemen yapmışsın, sıralamışsın.
Elimizde
Sarıgöl'ün o güzel yemekleri buram buram kokuyor.
bu afiyet olsun, elimizden gelen bu kadar.
Peki Emin abi sen kaç yıllık aşçısın?
2010'dan beri buradayım.
Buradasınız.
6 sene bulaşık yıkadım. Bu işin temeli bulaşıktan başlar.
Hı hı. Evet.
Askere gittim geldim, ondan sonra ustam dedi mutfağa geç oğlum.
Hı hı.
Arabanın dümeni senin elinde dedi.
Peki Sarıgöl'ün şimdi arkadaş söyledi gerçi pidesi de meşhurdur diye.
Bir de
Meşhur böyle bir yemeği var mı? Özel bir yemeği. Düğünlerde falan kullanılır.
düğünlerde tabii keşkek yerler.
Hı hı.
Düğün yemeği pek anlamam da bir de üzerine çok yoğun yani.
Yoğun yani.
Yoğun bir desi güzel. Kıymalı ve kuşbaşılı, kesikli, tahini pidesi.
Hı hı. Kuşbaşılı. Yani biz aldığımız bilgilere göre, abim dediğine göre demek ki Sarıgöl'de bir pide yememiz gerekiyor herhalde.
Evet. Evet. Evet.
Emin abicim çok teşekkür ediyorum.
Şimdi buradan Denizli'de oğlum var.
Buradan böyle bir selam söyle bakalım.
Hüseyin Cesur'u. Seni çok özledim oğlum, seni seviyorum.
Peki çok teşekkürler. Hayırlı işler.
Rica ederim, iyi günler, hoş geldiniz.
Evet sevgili seyirciler, Sarıgöl'ün nüfusu 36 bin demiştik. Tabii bu genel büyükşehir kapsamında. Hemen böyle arkamıza baktınız Cumhuriyet Meydanı. Burası böyle tam meydan artık Sarıgöl'ün. Tam böyle hani ne derler şöyle diyeyim tatil köyleri gibi güzel ve şirin bir yer. Hele parklarıyla olsun, açık alanlarıyla olsun. Sarıgöl gerçekten tatil cenneti gibi bir yer. Ama tabii buranın başkenti üzümü. Yani üzümün başkenti diyorlar Sarıgöl'e. Neden? Çünkü burada üzüm gerçekten artık %90 üzüm üretiliyor. Tabii yemeklerini de araştıracağız, üzümlerini de araştıracağız. Güzel bir Sarıgöl gezimiz devam ediyor efendim. Efendim Sarıgöl'de gezimiz devam ediyor. Tabii Sarıgöl'ün meydanındayız ve kahvehanesindeyiz. Güzel bir yerdeyiz, serin bir alandayız. Tabii Sarıgöl serin midir? Önce bir abimi tanıyayım. Abi merhaba.
Merhaba. <laughs> Ahmet Saçan.
Sizi tanıyabilir miyim? Buralı mıyız abi?
Buralıyım. <laughs> Ormandan emekliyim.
Evet.
Peki Sarıgöl dediğimiz zaman bizi neler söylersin? Yani üzümünü biliyoruz.
Vallahi başka bir şey söyleyemem yani üzümden <laughs> başka ne söyleyeyim?
Peki abi burası çok sıcak mıdır yoksa bugün mü biraz serin?
Evet, sıcaktır yani.
Sıcaktır.
Evet, evet,
Yani en serin. Çünkü abicim Sarıgöl'ün başkenti diyorlar üzüm.
evet. Ha, evet, evet.
Yani pardon, üzümün başkenti Sarıgöl değil mi?
Ha, üzümün başkenti Sarıgöl, evet.
Mesela başka nesi var? Karpuzu var mıdır?
Karpuzu vardır, domates, biber, patlıcan her şey vardır yani Sarıgöl'de, evet.
Evet. Vardır yani Sarıgöl'de. Peki Sarıgöl'ün nüfusu 36 bin sadece merkezde mi yoksa genelinde?
Evet. Köyler, köylerle beraber.
Köylerle beraber. Merkezi kaçtı?
Merkez 13-14 bin işte 15 bin yani.
13-14.
Ha.
Yani o zaman buranın %90 kazancı tarım mı?
Tarım tabii, tarım evet.
Tarım.
Üzümcülük yani.
Evet.
Ha.
Denizli de yakın burası.
Yakın, evet.
Yani 80 kilometre.
Evet.
Şimdi 30 kilometre orada Buldan'da da aynı şeyler yapılıyor yani. Üzüm.
Evet, evet. Evet.
Peki efendim çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil efendim.
Buradan böyle isterseniz sizi tanıyanlar varsa Denizli'de olur, dünyada olur bir selam söyleyin.
Teşekkür ederim. <laughs> Soranlara selam.
Peki çok teşekkürler.
<laughs>
Hayırlı günler. Peki abim de burada oturuyor. Abicim merhaba.
Merhaba.
Önce bir seni tanıyayım.
Gürsel Erol.
Buralı mıyız?
Evet, buralıyız.
Peki abicim ne işle meşgulüz?
Aynı çiftçi.
Çiftçi.
Evet.
Yani buranın %90 çiftçi mi abi?
Evet.
Kaç?
Neredeyse %95'i de olabilir.
%95 dolu.
Evet.
Hepsi de bağ işiyle mi uğraşıyor? Yani mesela
Ya, bu dağlık kesimler tütündür, başka hayvancılıklarla ilgilenebiliyor.
evet.
Ama
Peki abicim şimdi biz geldiğimizde mesela her yer beyaz. Yani üstleri örtülmüş. Bu sıcaktan mı örtülüyor? Neden örtülüyor ki bu?
yağmurdan.
Ya yağmurdan.
Yağmur yağınca üzümler bozuluyor.
Etkilenmesin. Peki tabii Sarıgöl artık Manisa büyükşehir oldu. Burası da ilçesi. Nasıl görüyorsunuz Sarıgöl'ün gelişimini, büyümesini?
Tabii bu yeni 2-3 yıldır bu gelişim iyi gidiyor.
Bir yatırım oluyor değil mi?
Oluyor. Evet.
Yani bir güzellik oluyor.
Daha önceden yoktu yani.
Yok yani.
Evet.
Peki efendim buradan böyle başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, hayır.
Peki meşhur bir yemeği var.
Arkadaşlara da şey bırakalım.
Söyleyeceğim tabii.
Ha.
Peki meşhur bir yemeği var mı Sarıgöl'ün?
Olmaz mı güveç?
Göveç.
Ha.
Yani pidesi de meşhurmuş.
Vides de var, vides de var. Ha. Bir de güveç yani.
Peki çok teşekkür ederim. Abi merhaba. Sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, merhaba. Mehmet Çetin.
Mehmet abicim nasılsın?
İyiyim, sizler nasılsınız?
İyiyim çok şükür.
Bir tane adı var bunun.
Emekli miyiz?
Emekliyiz.
İki tane adımım var. Ne var abi? İki adım.
Söylesin kendisi ya, söyle bak.
<laughs> Neyse.
Yok yok.
Carlos onun esas
<laughs> Onu söylemeyelim. Peki abi ne işle meşgulüz?
Çiftçilik, dayıbaşılık, ne bileyim işte amele işi, çalışma, çapa kürek.
Çiftçilik. Evet. Hı hı. Çapakörü.
Bizim işimiz o.
Peki işlerimiz iyi mi?
İyi, iyi diyelim, iyi olsun.
Yani biraz krizden etkileniyor musunuz siz de?
Tabii etkileniyoruz tabii. Milletin alım gücü yok, para ödeme gücü yok.
Evet.
Yok.
Bir ekonomi sıkıntı var değil mi?
Var.
Yani peki buradaki üzüm iyi para yapıyor mu?
Yapmıyor.
Vatandaşın yüzünü güldürüyor mu?
Yapmıyor. Yapmıyor.
Beklendiği gibi değil yani.
Masraflar pahalı.
Masraflar. Yani çiftçinin yükü ağır.
İlaç pahalı. Mazot 7.000 liraya çıkmış.
Evet.
Amele 100 bin liraya çıkmış. Bağcı yaptıramıyor.
Malum. Kim seni tanıyor?
Halil Işık.
Abi buralı mıyız?
Buralıyım.
Emekliyiz.
Emekliyim.
Muhtarlardan. Muhtarlardan
Şimdi benim söyleyeceklerim zaten onlar söyledi hep.
söylediler.
Söylediler. Bizim ne diyelim başka? Buranın gelir kaynağı üzümcülük. Gerisi faso fuso, karın doyurma, günlük, haftalık. Ama yatırım olarak üzüm var bizde. O da para ederse, mahsul iyi olursa yüzümüz gülüyor.
İnşallah hayırlısı olsun.
Öyle inşallah hayırlısı olsun.
Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi? Bana yardan geç diyorlar, seven yardan geçilir mi? Aman desinler desinler şeker yesinler. Şu kız şu oğlana yanmış desinler. Aman desinler desinler şeker yesinler. Şu kız şu oğlana yanmış desinler. Ankara'nın tren yolu, gahı eğri, gahı doğru.
Evet, üzümün başkenti Sarıgöl'deyiz. Tabii Sarıgöl'e geldikten sonra da bu güzelim yerleri göstermemekten olmaz. Tabii üretici abimle beraberiz. Önce bir tanıyalım.
Sarıgöl çiftçilerinden Rafet Vardar.
Rafet abicim, kaç yıldır bu işi yapıyoruz?
35 sene.
35 sene.
35 senedir.
Evet, peki Sarıgöl diyorlar ki işte üzümün başkenti.
Doğrudur.
Burada yüzde kaç, 99 falan diye duydum ama ben üretici.
Zaten Sarıgöl'ün büyük gelir kaynağı bağcılık üzerine.
Hı hı.
Geçim kaynağımız o. Fabrikamız yok, anlıyor musun? Bizim fabrikalarımız, anlıyor musun? Bağlarımız, başka bir gelir kaynağımız yok.
Evet. Peki Rafet abi, malum burada %90'ı bu işi yapıyor.
Evet.
Peki Sarıgöl'de kaç çeşit üzüm var ve en popüler hangisi?
Sarıgöl'de şu an için 10 çeşide geçmez. Fakat şu an için en popüleri olan sultani üzümü.
Hı hı.
Sultaniye çekirdeksiz üzüm.
Hı hı.
Yani %90 sultaniyedir.
Geliyor.
Evet.
Yani ya şimdi şöyle bir de tabii artık sezonu da başladı. Yavaş yavaş toplanacak.
Süper yol ve Trakya İlkeren'le sezona şu an başlamış durumdayız.
Hı hı.
Bizim üzümlerimizin kesim tarihi 15 Eylül'de başlar. Ağustos'ta 25'inden sonra başlar da, anlıyor musun? Fakat bunun olgunluk derecesi ve tat oranlarının daha iyi randıman alabilmesi için 15 Eylül'ü bulması gerekiyor.
Peki abi bunun bakımları işte çok zorlu mu, zahmetli mi? Mesela.
İşi bildikten sonra hiçbir zorluğu yok. Anlıyor musun? Her işin bir zorluğu vardır. Fakat bağcılık kadar güzel, zevk ve keyif verici hiçbir şey yoktur.
Hı hı.
Siz bağ araziye, anlıyor musun, yıl 12 ay gelmek zorunda değilsiniz. Fakat gelmediğiniz zaman, anlıyor musun, evde dinleniyorsunuz, tatile girmiş oluyorsunuz. Fakat ne zaman gelseniz mutlaka bu bağda bir iş vardır.
Evet.
Çünkü şuradan bir çöp koparsanız, anlıyor musun, bu sizin arazinizin temizliğinin bir işaretidir, anlıyor musun? Bu.
Peki abi Rafet abi şu hemen gördüğümüz gibi çadırları germişik.
Geldik.
Bu niçin yapıldı?
Bu yaşanacak doğal afetlere karşı kendimizce almış olduğumuz bir önlem. Fakat yalnız çok kuvvetli bir hani ceviz büyüklüğündeki toluya karşı, anlıyor musun, koruyacağını pek zannetmiyorum. Çiltelerimiz genelde 2 yıllıktır.
Evet.
Fakat yanlardan vuracak olan tolu bunların bir şekilde hafifçe haşlar, anlıyor musun?
Hı hı.
Ama dikine geldiği zaman yağmur ve tolular pek etkilemez.
Hı hı.
Yani bu bizim kendimizce almış olduğumuz bir önlem.
Peki Rafet abi şimdi bu böyle bir üzüme, bir bağ bahçesine sahip olmamız için kaç yıl beklememiz gerekiyor?
Bunu ben 6 sene önce bu yere aldım.
Hı hı.
6 sene önce aldım, anlıyor musun? Zaten 6 senede bir hiç budanmamıştı, anlıyor musun? Bayağı mezberlik bir alandı. Bunu aldım, diktim, yetiştirdim. Şu hale gelmesi sadece 6 yıl. Yalnız 3. yılda şeyi kurtarır. Ne adı?
Yani böyle bir boş bir araziyi bu diktikten sonra 3 yıl sonra mı meyve alıyoruz?
3. yılda masrafını kurtarırsın. 4. yılda kâra geçersin. Tabii bu bakımla alakalı, anlıyor musun? İşten anlamak lazım. Araziyi sevmek lazım. Toprağı sevmek lazım.
Hı.
Asma ile konuşmak lazım. Ben bu asmayı, şu asmanın bir yılda en aşağı anlıyor musun 25-30 kere karşı karşıya geliriz. Budağından başlar, bağlamasından bunu işçiler yapsa dahi ben bunları gezip kontrol etmek zorundayım.
Yani biraz da böyle muhabbet etmek lazım değil mi?
Evet.
Anlatılıyor.
Çünkü o da yaşayan bir canlı. Onu anlıyor musun? Asma olarak, ağaç olarak görmeyeceksin. Anlıyor musun? Kasım ayı geldiği zaman yapraklarını ağır ağır dökecek. Anlıyor musun? Mart'ın sonunda canlanacaktır. Çünkü yaşayan bir canlı. O gözle bakacaksınız.
Yani evet, her bir yaptığınız işi sevmek lazım.
Evet.
Değil mi efendim?
Bu sizin gelir kaynağınız. Bununla iyi geçineceksiniz. Anlıyor musun? Bunu kendi haline bırakırsanız hani bir tekerleme vardır. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur.
Aynen.
Onun için asmayla bütünleşeceksin. Gelir kaynağındır. İyi geçineceksin. Vereceksin. Verdiğin sürece alacaksın. Vermediğin sürece vermeden almak Allah'a mahsus. Ver ki o da sana memnun etsin. Ben şu an arazimden memnunum. Gelir kaynağımın büyük bölümü bağcılık üzerinedir. Anlıyor musun? Allah bereket versin. Ben memnun olmayan bağcı ve çiftçi zannetmiyorum. Memnun olmayan arkadaşlar mutlaka zirai kredi, zirai ilaç alımında ilaççısıyla açık çalışan, mazotçusuyla açık çalışan çiftçi kardeşlerimizi Allah korusun ve kurtarsın. Çünkü ilaççı işi istediği şekilde oynar. Çünkü yıl sonunda şey yaptığı zaman, anlıyor musun, hesap ödemeye gittiği zaman hesap açıktır. Siz peşin aldığınız zaman anlıyor musun, bunu kafada %20, %30 ıskantolu çalışıyorsunuz. Şu görmüş olduğumuz örtünün fiyatı, bir zirai ilaççının yanındaydım bundan 20-25 gün önce. Dedi ki, çiftçi geldi, kaç para topu? 1.600. Bir ay sonra ödersen 1.700. 2 ay sonra ödersen 1.800. Mahsul sonu diyelim ki artık Ekim, Kasım gibi 1.900. Otomatikman rakam tık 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 tık. Bu da çiftçiye yansıyor.
Evet.
Onun için varsa nakiti, varsa nakitleri Kasım, Aralık aylarında alsınlar, ana ilaçlarını depolasınlar.
Gerçekten çiftçinin işi zor ya.
Varsa imkanları mazotu petrolcüyle anlaşsınlar. 3 ton, 5 ton mazotunu orada kayıt defteri tuttursun, anlıyor musun? Ücretini ödesin. Peşin parayla çalışsın. Para kazanmak istiyorsa. Yoksa ucu açık, öder geçerim, zirai kredi çekerim, şunu yaparım, bunu yaparım dediği zaman anlıyor musun? Bundan 10 numara bir kazanç elde edemezsiniz.
Peki. Rafet Bey, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilere. Buradan böyle sizi tanıyan esnaflara, akrabalara, eş dostlara artık neler söylersin son olarak? Artık önümüz kurban da geliyor.
<laughs> Ne diyeyim, anlıyor musun? Diyecek bir tarafım yok. Hiçbir şey diyemiyorum. Ya artık onu siz orada.
Herkese selamlar diyelim.
Herkese sevgiler ve saygılar.
Peki, çok teşekkür ederim.
Selamlar.
Sağ olun.
Tellidir yavrum anam tellidir, tellidir aman. Denizli'nin horozları bellidir. Ötüve de çin horozum bir ötüve, geniş olan gam zamanı değildir. Geniş olan gam zamanı değildir. Asmam yıkıldı, suyu sıkıldı. Bugün çin horozu görmedim, canım sıkıldı. Amanin canım sıkıldı. Asmam çardaktan, suyu bardaktan. Bir at ver de kocaman kız ilman göbekten. Amanin ilman göbekten.
Evet sevgili seyirciler, Manisa Sarıgöl ilçesinde gezimiz devam ediyor. Evet, gördüğünüz gibi önce bir ilçe merkezini gezdik, bahçelere gezdik. Ama şu anda da güzel bir yerdeyiz. Neredeyiz? Serdar Vardar'ın çiftliğindeyiz diyelim artık. Serdar'cığım önce bir seni tanıyalım.
Abi ilk önce hoş geldiniz. Ben Serdar Vardar. 27 yaşındayım. Ticaretle uğraşıyoruz ve ayrıyetten bağlarımız var. Ve ayrıyetten hobi amaçlı kendi çapımda bir tavuk işi yapıyoruz.
Hı.
Böyle abi.
Peki Serdar'cığım bu merak nereden kaynaklandı bir anda?
Abi bu merak yaklaşık ben 10 yaşından beri zaten hayvan sevgisi var. Çünkü neden? Ben hayatımda hep insanlardan darbe gördüm ama bu gördüğümüz hayvanlardan hiçbir zaman darbe görmedim. 10 yaşından beri kedim olsun, köpeğim olsun ve benzeri hayvanlar hep zaten besledim.
Hı hı.
Çünkü babam da her zaman kendisi destekçimdir.
Hı hı.
O yüzden de bir gün dedim ki babama, baba dedim ben hani daha farklı hayvanlar yapmak istiyorum, süs tavuğu yapmak istiyorum dedim. Babam zaten hiçbir zaman beni bu zamana kadar kırmadı. Tamam oğlum dedi.
Hı hı.
Kendim birebir Romanya'dan bir arkadaş vasıtasıyla yumurta olarak getirmiştim.
Hı hı.
Kendi babama söyledim, kuluçka makinesi aldık. Kendi kuluçkamı çıkarttım. Ve şu an bir çiftlik sahibi olduk.
Hı hı. Peki Serdar'cığım bu süs tavukların cinsi Romanya'dan.
<laughs> Romanya'da.
Peki cinsleri ne? Kaç cins var şu an sizde?
Abi daha önce bende 17 hayvan vardı.
Hı hı.
Tabii çok olduğu zaman benim ismim hiçbir zaman hani duyulmazdı. Az olsun, öz olsun dedik. Şu an kendimiz Silver Wyandotte ve Light Brahma ve Kolombiya Brahma'mız var abi.
Hı.
Şu mesela şu önümüzdeki şu anda <coughs> hangisi oluyor?
Abi şu gördüğümüz zaten ikisi de Light Brahma.
Hı hı.
Gördüğümüz zaten horoz daha yavru. Ben bilerek kendim yavru çıkarttım.
Hı hı.
Gördüğümüz hayvan şu anda zaten 6 aylık bir horozumuz.
Hı hı.
Gördüğümüz tavuk da şu an 5,5 veya 5 aylık bir Light Brahma'mız.
Evet. Peki tabii sen bunu yumurta olarak getirttirdin. Bir merakla başladı.
Evet abi, ürettik. Evet.
Kuluçka makineleri alıp çoğalttınız.
Çoğalttık abi.
Peki şu anda kaç tane şeyiniz var?
Şu an abi yaklaşık elimde benim 160 adet Light Colombian Silver Wyandotte tavuklarımız var.
Hı hı. Hı
Üretiyoruz abi. Eşimiz dostumuz geldiği zaman eşimiz dostumuza hediyemizi sunuyoruz.
hı.
Yani dediğim olay zevk işi abi. Benim küçük bir tane yeğenim var.
Hı hı.
<clears throat> Adı Neşe.
Hı hı.
Ablamın kızı. O devam mesela diyor ki biz kendimiz zaten Sarıgöl merkezde oturuyoruz. Bizim çiftliğimiz buradan 3,5 kilometre Sarıgöl'ün dışında.
Hı hı.
Diyor ki dayı hadi gidelim ba, dayı hadi gidelim ba. Yeğenim alıp abi burada akşamüstü eşimiz dostumuz geldiği zaman yani hoş muhabbet, yani dediğim olay yani günümü zaten çoğu zaman hani çiftliğimde geçiyorum.
Hı hı.
Çünkü neden? Sarıgöl artık bana sıkıcı geliyor ve yaz aylarında zaten kendiniz biliyorsunuz çok sıcak bizim Manisa bölgemiz.
Hı hı.
Çiftliğimde hem eşimle dostumla muhabbet ediyorum abi burada. Çok güzel bir keyifli dakikalar geçiriyoruz.
Peki bu kadar merak, bunun bakımları zor oluyor mu? Bir onları bir anlat bakalım bakımlarını.
Abi bakımı tabii ki zor oluyor. Haftada bir temizlik zaten şart. Yapmazsak zaten şu gördüğümüz beyazlıklar, yani söylemezse kusura bakmayın özür dilerim. Hani bok içinde olur. Çünkü neden? Temizlik şart. Kireçliyoruz, altlarını temizliyoruz. Sularını zaten her gün değiştiriyorum. Vitamin diye sorarsanız 3 günde bir vitamin takviyesi olsun, yem takviyesi olsun, ekstra yemler kendimiz yurt dışından getiriyoruz abi. Böyle.
Hı hı. Peki yumurtada satışınızda oluyordur. Böyle isteyenler oluyor mu sizden?
İsteyenler tabii ki oluyor abi. Grup grup zaten.
Hı hı.
Zaten şöyle söyleyeyim. Yurt içi ve yurt dışı gönderime yani yapıyoruz. Ha şöyle söyleyeyim. Civciv isteyenler oluyor veya yarka isteyenler oluyor. Civciv isteyenler zaten otobüsle veya yumurta isteyenleri kargo aracıyla ve ayrıyetten şahıs diyor ki işte yumurta kargoda zarar görüyor. Biz bunu otobüste gönderim yapıyoruz.
Peki bu kadar bir merak yani bir anda sizin artık ticarete mi döndü diyelim. Merak bayağı yükselmiş yani değil mi?
Ya tabii ki bazı kişiler ticaret diye düşünüyor ama benim abi zaten ticaret alakam yok. Dedim mesela az önce ben hobi amaçlı yapıyorum.
Hobi amaçlı.
Tabii ki.
Yani güzel bir şey yani değil mi?
Zaten kendimiz ya tabii ki güzel abi. Ben zaten kendim hani ticaretle uğraştığımdan dolayı hani gerekmiyor ben onlar.
Hı hı.
Çünkü neden? Bizde bir hayvan sevgisi var.
Tabii.
Ben hayvanım yani veya ben bir şeyimi satamam.
Peki. Peki bir dernek falan var mı bunun üzerinde bir kayıt oldu?
Abi zaten bizim federasyonumuz var ve ayrıyetten derneklerimiz var.
Hı hı.
Ben kendim hem Manisa Derneği üyeyim. Zaten Sarıgöl Denizli'ye daha yakın ve ayrıyetten Denizli Derneği üyeyim ben.
Hı hı.
Hasan Başkanımıza bu arada selamlar, saygılar.
Peki tabii biz tam konuyu bilmiyoruz ama mesela bakımından bahsettik. Bakımı dediğiniz her hafta bakım olması gerekiyor.
Tabii ki. Mesela bazı arkadaşlarımız diyor ki bize, Serdar bunu kes de yiyelim. Ya şu güzelim hayvan abi, insan kesip de yiyebilir mi?
Zaten bu süs hayvanı değil mi yani?
Yani işte bazı arkadaşlar diyor işte kes de yiyelim. İşte mantık ya dedim ben sus dedim, boş ver dedim ben. Bunu yiyeceğine git dedim ben, hani köy tavuğu kes ye veya ayrıyetten işte hazır tavuklardan kesip yiyin diyorum.
Peki bunun ömrü ne kadar? Uzun ömürlü mü oluyor?
Abi Brahman'ın ömürleri normal mesela bir tavuk gibi düşünün. Şu an zaten dedim ya az önce gördüğümüz hayvanlar şu an 5,5 aylık. Bu hayvanları abi ben şöyle söyleyeyim size. Bazı arkadaşlar var işte ticari amaçlı kullanan arkadaşlar. Bu hayvanları 5,5-6 ayda çiftleştirme şey yapıyorlar. Ben de öyle bir şey yok abi. Az önce zaten çekimde de görmüşsünüzdür. Benim tavuklarım ayrı, horozlarım ayrı. Neden derseniz bu hayvanı ben 5,5 aylıkken tavuğun yanına attığım zaman hayvan çiftleştiği zaman abi hayvanın boyu basık kalır. Ben horozla tavuklarımı 8 ay hiçbir zaman yanına tavuk veya horoz koymuyorum. 8 aydan sonra artık üretime başlıyorum. Çünkü neden? 8 ay oluncaya kadar bu hayvan gelişime gidiyor.
Hı hı.
8 aydan sonra artık ister istemez gelişim duruyor. Artık hayvan boya değil ene gidiyor.
Hı hı. Evet.
Yani dediğim olay öyle. Ha, ömürlerin diye sordunuz. Ömürleri yaklaşık bunun mesela döl verimi yaklaşık 3 yıldır. Ama bazı arkadaşlar sorarsınız 4 yıl 5 yıl der de en güzel tatlı verimi 2 yıl veya 3 yıldır abi.
Peki Serdar'cığım artık son olarak söylemek istediğin var mı bunlarla ilgili?
Son olarak söylemek istediğim bir şey abi. Dediğim olay, ben insanlardan hep zarar gördüm ama şu gördüğünüz hayvanlardan hiçbir zarar görmedim. Tüm sevdiğim eşim ve dostum zaten beni biliyor nasıl bir insan olduğumu. Hayvanları sevelim, hayvanları sevelim, hayvanları sevelim abi. Geldiğiniz için bu arada çok çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Evet sevgili seyirciler, üzümün başkenti Sarıgöl'deydik. Gördüğünüz gibi arkamızdaki manzara böyle üzüm bahçelerinin olduğu yere. Ne yaptık? Sarıgöl'ü gezdik, dolaştık, bahçeleri gezdik, üzümleri tanıttık, halkımızı tanıtmaya çalıştık. Sarıgöl'ü size tanıtmaya çalıştık. Başka bir programda Efe Geziyor programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun efendim.